Sevgili izleyiciler, Neydi Olacağı Haber Bülteni'nden merhabalar. Ee, Dikmen'deyiz, Digomo'dayız. on bir Meşale Festivali'nin iki bin on altı versiyonu için köy meydanındayız ve her zamanki gibi ta gelelim, saat on bir oldu. Burada işte artık köyde e, arkadaşlar, genç arkadaşlar bizimle beraber. Çekelim onları da. Döndürelim kamerayı. Böyle bu tarafa. <laughs> Döndürelim. Sağ olsunlar, bizi yalnız bırakmadılar. Gecenin bu saatinde bize eşlik ediyorlar. Tabii çok renkli bir programım var. Tekrar bana geri gelebilir. <laughs> Çok renkli bir programım var Dikmen on bir Meşale Festivali'nin. Yarın akşam e, klasik otomobil rallisi var. Saat yirmi otuzda. E, ve özellikle hafta sonu çok güzel bir e, sokak basketbolu turnuvası var. on altı on yedi Temmuz'da e, Dikmen Köy Meydanı'nda saat on sekizde başlayacak. Para ödülü var, sürpriz hediyeler var. Çok da yoğun bir katılım varmış. Bakalım gene e, on bir Meşale'nin e, etkinliklerinde hep beraber olacağız. Bütün anonslarımızı buradan çekeceğiz. Tabii gene bizim programın ayrı bir gündemi var. Çünkü memleketin ayrı bir gündemi var. Gündemimiz de şu sevgili izleyiciler. Biliyorsunuz bir haftadır özellikle Facebook'ta çok ciddi bir Pokemon e, meselesi ortaya çıktı. Herkes Pokemon arıyor sağda solda. Bilmeyenler için izah edeyim. Bir telefon uygulaması çıktı ve telefonunuzun kamerasıyla beraber bütün memleketi dolaşıp Pokemon arayıp tutuyorsunuz. Yani olay bu. Ha e, tabii bizim memleketin Pokemon'la olan ilişkisi nasıl olur, ne şekilde olur diye bir inceleme yaptık. Buyurun. Sevgili izleyiciler, şimdi Pokemon e, meselesi bizim memleket için geçerli olduğu zaman bir defa e, Kıbrıs Türk erkeği eğer bir Pokemon'u besleyecekse muhakkak ki onu ava götürürdü. Yani bunun hiçbir kaçışı yok. Yani trollide arabaların arkasında giden Pokemon'lar ve yani Pikachu'ya ıs deme diye bir durum olurdu. Yani tut oğlum yani ve yani düşünsen keklik keklik gelir elektrik tepili. Yani öyle bir hal. Onun dışında yani Pokemon'ların da çeşit çeşit özelliği var biliyorsunuz. Su atanından bilmem neyine kadar. Ee, bir başka enteresan husus, e, mesela Pokemon'la olan iletişim e, kurmaya yarayan kelimeler. Yani Pokemon'a hoş diyen, ne bileyim ben pis diyen, kış diyen, yani mutlaka e, bizim memleketimizde olurdu. Tabii en önemli özelliği e, gene yerel ölçekte Pokemon'ları düşündüğümüz zaman muhakkak yerli Pokemon'lar olurdu. Mesela Goncoloz, işte bir Mişarro, ne bileyim Gutsuguda, Şelenduruna, yani bir sürü yerli Pokemon alternatifimiz olurdu ki sevgili izleyiciler, şimdi Pikachu'nun K K T C koşullarında ortaya çıktığını düşündüğümüz zaman ve elektrik ürettiğini de bildiğimiz zaman her türlü Pikachu'dan kaçak elektrik çekme işi olacaktı. Yani bahçede bir tane Pikachu varsa komşu atacaktı sırmayı üstüne. Kıptekin saatler iptal. Pikachu'dan cayır cayır elektrik çekeceğiz. Yani bizim memleketimiz e, bunu her türlü öngörecekti. Şimdi on bir Meşale Festivali içerisinde Pokemon avlamaya devam edecek.